Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır size video atamamıştım. Çünkü annem rahatsızdı. Çünkü onunla e, ilgilenmek durumundaydık. Bir hayli zordu arkadaşlar ama çok şükür şimdi iyi. Daha iyi. Böyle arkadaşlar. <laughs> Bu güzellikler böyle kapıya geliyor. Zaten bunlar burada yaşıyor. Bunlar iki kardeş. Bu tatlı kız da sitemizin kızlarından. Çok acıkmışlar arkadaşlar. Böyle mamalarını yediler erkenden bugün. Her sabah bu sarı olan, ben ona öyle diyorum, geliyor arkadaşlar. Saat altı altı buçuk gibi kapıda bağırıyor, bağırıyor, hiç sormayın. Kızım uyandırıyor herkesi. Afiyet olsun kızım. Çok mu acıktın anne? Çok mu acıktın bir tane? Böyle arkadaşlar işte buraya mamalar koyuyorum. Sularını koyuyorum. <laughs> Terliğim de çıkıyor bu arada. Böyle de ev yaptım arkadaşlar. Böyle gelip burada da yatıyorlar. Yukarıda da var yerleri. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar ama en son bir ara noktaya komodinlerden ev yapıp koymuştum. Yani su mama koyuyordum. Sürekli su kapları atılıyordu. Mama kapları ters çevriliyordu falan. Sonra orada bir kadına rastladım. Yani koskocaman apartmanda bir tek kadın oturuyor ve kadın diyor ki ben istemiyorum bunları burada diyor. İçeriye girip kirletiyorlar diyor. Pisliyorlar diyor. E dedim burası olmazsa e, daha çok girerler içeriye. Yani soğukta dedim ne yapsınlar bunlar? Kadınlar bayağı bir tartıştık arkadaşlar. Dedim fırsat buldukça gelir temizlerim ben. Üstelik diyor ben hayvanları severim falan yapıyor. E dedim öyle olsa dedim yani şu soğuklarda dedim dışarıda kalmalarına gönlünüz razı olmaz dedim. İnanın merdiven altları, yani böyle apartmanların girişleri o kadar kıymetli ki bazıları için herhalde alıp mezara götürecekler arkadaşlar.
Vallahi ne diyeyim? Ne diyeyim arkadaşlar? İnanın dedim zaten havaların iyileşmesiyle şurada az bir süre kaldı. Ben dedim kaldıracağım bunları buradan. Dükkan sahibinden de izin aldım dedim. Hani yazdan izin almıştım. Ama bilmiyorum kadın ne yapıyor, ne yaptı. Uğrayamadım da iki gündür. İnanın bu canların işleri o kadar zor ki arkadaşlar. O kadar üzülüyorum ki. O kadar üzülüyorum ki inşallah merhametli insanlar çoğalır diyorum. Afiyet olsun kuzum. Afiyet olsun. Şu güzelliklerine bakar mısınız arkadaşlar? Bahçemizde doğdu. Sarı oğlanla birlikte. Efe. Biraz önceki de Efe'nin kardeşiydi. Anneleri gözükmüyor bu ara. Ee, kediler oldukça azaldı. Neredeler bilemiyorum. Birkaç tane kedi kaldı. Safiş'im buralarda. <laughs> Aliş geliyor. Diğerleri evde bırakmıyorum arkadaşlar. Çok soğuk. Ee, küçükler daha. Evdekiler. İdare ediyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bu canlar için her şey elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Değil mi kuzum? Değil mi güzel kızım? Tekrar hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere sevgiler.